Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize kanalımda seyrettiğiniz için, izlediğiniz için hepinize önceden teşekkürümü bildiriyor ve hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu günleri sizlere Emanet dizisinden yepyeni görüntüler sunmaktayız. Umarım hepinizin hoşuna gider. Evet arkadaşlar, Emanet dizisi bugünleri sizlerin karşınızda, seyrinizde olacaktır. 111. bölümde neler olacak? Bunların hepsini Sessizce Bir Aşk kanalında izleyeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize kanalımda iyi seyirler diliyorum. Ve hepinize lütfen kanalıma hala abone olmayanlara lütfen kanalıma abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Seher ve Yaman'dan sizlere yepyeni görüntüleri sunacağız arkadaşlar. Lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler diliyoruz.